Merhaba, Korku Hikayeleri kanalına hoş geldiniz. Hikayeyi dinlemeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. iki bin on dört yılında Giden Gelmez Dağları'na bir gezi yapılacaktı ve ben Antalyalı olduğum halde daha gitme fırsatı bulamamıştım. Lisedeyim o zamanlar, bizimkilere sordum. İlk başta biraz tereddüt ettiler çünkü dediğim gibi çok kişinin kaybolduğu bir yerdir. Zar zor ikna ettim. Gezi tam bir ay sonra yapılacaktı ve ben de isminin neden olarak tam öyle olduğunu araştırmaya başladım. Bulduğum şeyler beni şaşırttı. Çok sayıda kaybolan, geri dönemeyen insan vardı. Belediye de onları aramak için ekip göndermiyormuş bir yerde okuduğum kadarıyla, çünkü kaybolabilirlermiş. Ama bizim başımızda rehber olacaktı sonuçta, ne olabilirdi ki? Bir ay bir şekilde geçti, okulun son dönemine denk geliyordu gezi, üç gün süreceği tahmin ediliyordu. Hazırlıklar yapıldı, okulun önünden kalktı. Bir otobüs gidecektik, yirmi beş kişiydik, ben çoğunu tanımıyordum gidenlerin. Yaklaşık sekiz saat otobüs yolculuğundan sonra vardık Manavgat'a. Manavgat'ta mola verdik bir saat kadar. Gece vakti yola çıktığımız için anca öğlen olmuştu daha, o yüzden insan doluydu tesiste. Bir saat vakit geçirdikten sonra daha doğru yola çıktık. Yakın bir köyde otobüsü bıraktık. Rehberimiz o köyden yürüyerek on dakika süreceğini söyledi. Bu arada rehberle de tanıştım. İlvat köyündenmiş. Hemşerim diye hitap ediyordu bana. Köyde indik, adını şu an hatırlayamıyorum ama insanlar çok sevecendi. Bize yemek ikram ettiler. Kurabiye vesaire yedikten sonra yola çıktık. on beş dakikalık yolculuktan sonra daha doğru çıkan patika bir yola geldik. Dağın etrafında dört beş köy vardı. Etek kısmındaydılar ve ev sayısı fazla değildi. Bazıları terk edilmiş gibiydi. Çıkmaya başladık. Etrafta birkaç çadır gördük. Daha önce gelenlerin çadırları oktuklarını söyledi rehberimiz. Rehberimizin adı İlhan'dı. Uzun boylu, zayıf dalgalı saçlı kırklı yaşlarda biriydi. İyimser bir insandı ve her zaman yüzü gülüyordu. Biraz daha ilerledik, patika iyice dikleşmeye başladı, yürüyüşümüz zorlaşıyordu, bir de çok kişiydik, iyice zordu. Biraz daha ilerleyince rehberimiz durdurdu bizi. Daha yarıya bile gelmemiştik zaten, tepeye çıkmamız imkansız gibiydi. Şimdi etrafını dolaşacağız ve Yağlıtepe köyüne gideceğiz, orada dinlenebiliriz dedi. Gruba dönüp baktığımda çoğunun yüzünde bezmiş bir ifade gördüm. Ben sporla uğraştığım için yorulmamıştım ama gruba uymak zorundaydım tabi. Köye doğru gittik. Yaklaşık otuz haneli bir evdi. Evler kerpiçten yapılmıştı. Gittiğimizde direkt rehberin peşinden iki katlı bir eve gittik. Alt katın bir kısmını ahır olarak kullanıyordu evin sahibi. Dışarıdaki merdivenden yukarı kata çıktı öğretmen ve rehberimiz.
Aşağıdan evin sahibi görünmüyordu, konuşulanları da duyamadım. Yaklaşık beş dakika sonra aşağı geldiler ve köyün dışına kamp kuracağımızı söylediler. Kamp kuracağımız yer etrafı ağaçlarla kaplı bir toprak yolun kenarıydı. Biraz küçük bir alandı, çadırlarda da ikişer kişi kalacağımızı düşünürsek on üç çadır kurulacaktı. Rehberimiz gittiğimiz iki katlı evde kalacağını söyledi ve yanımızdan ayrıldı. Öğretmen ve kızı dahil olmak üzere yirmi altı kişi on üç çadır kurduk ve çıkıp dışarıda çember şeklinde oturduk. Öğretmenimiz otuz bir yaşında uzun boylu zayıf yakışıklıydı. Kazım Hoca, çok severim onu, bizim tarih öğretmenimizdi ve neredeyse tüm geziler ondan sorulurdu. Çember şeklinde otururken her yerde görebileceğiniz bir klişeyi yaptık. Korku hikayeleri anlatıyordu herkes sırayla. Ben bunların uydurma olduğunu düşünüyordum ki öyleydi de. Ben böyle olaylara inanırdım fakat sadece dinsizlerin başına falan geleceğini düşünürdüm. Dinime çok bağlı bir insan değilim, namaz kılmam mesela, oruç tutarım, yani en az diğer Müslümanlar kadar bağlıyım dinime ama bu çok değil bence ve insanların cinlerden neden bu kadar korktuğunu anlamıyorum, ben korkmuyorum, daha doğrusu korkmuyordum. Saat geç olmuştu ve herkese bir yorgunluk çökmüştü. Yatmaya karar verdik, herkes yataklara dağıldı. Ben çok da yakın olmayan ama sevdiğim arkadaşım Alperen'le kalıyordum. Gece oldu, direkt yattım, uyuyamıyordum, yattığım yeri yadırgadım galiba. Alperen kanka uyudun mu diye sordu, uyuyamadım Alperen dedim. Çıkıp bir havamı alsak, dedi, vallahi iyi gelir dedim, dışarı çıktık. Ormana doğru yürüdük. Alperen kanka Ferit'in anlattığı hikaye neydi öyle ya dedi. Dinlemedim, ne anlattı dedi, ormanda ağaç cinleri varmış kanka. Gece vakti ağaçların tepesinde dururlarmış, bazen hayvan kılığına girerlermiş dedi. Ben de inanma kanka böyle şeylere, uydurma onlar diye geçiştirdim. Oğlum Kur'an'da yazmıyor mu dedi, okumamışsınız belli, uydurma bunlar Alperen dedim. Uydurma olduğunu bilmeme rağmen ağaç tepelerine gözüm kaymaya başladı ne alakaysa. Konuşmaya dalıp baya bir ilerlemişiz. Alperen kanka nereye geldik biz diye sordu. Bilmiyorum kanka da telefon çekmiyor dedim. Alperen geriye dönüp yürüyelim dümdüz varırız dedi. Ne saçma bir fikirdi ama onu uygulamaktan başka çarem yoktu. Dümdüz yürüdük, yaklaşık on dakika sonra bir köye vardık. Gelirken bu kadar az yürümemiştik, bu bana garip gelmişti. Ama Alperen'e bahsedip onu korkutmak istemedim, sadece başka bir köydür gider yardım isteriz diye düşündüm. Alperen zaten ottan taktan korkan bir insandı. Köye girdik. Sadece on beş civarı hane vardı. Küçük bir yerdi. Mahalle gibiydi. Alperen burası bizim gittiğimiz köy değil ki dedi. Yardım isteriz gel bir kapıyı çalalım dedim. Gittik bir evin kapısını çaldık, açan olmadı. Diğer bir eve gittik, Kapıyı yaşlı bir teyze açtı, tahminen yetmiş yaşlarındaydı. Buyurun oğlum baktınız dedi. İlk başta cevap veremedik. Alperen lafa girdi, nene biz dedi, ben lafa atladım. Nenecim biz buradan geçiyorduk da burada Yağlıtepe köyü varmış, nasıl gideceğiz oraya dedim. Napacaksınız orada diye sordu. Ben de tanıdığımız var da ziyarete gideceğiz dedim. Yaşlı teyze oğlum orada kimse yaşamıyor ki ne tanıdığından bahsediyorsunuz dedi. Dilim tutuldu resmen, konuşamadım. Aslında binaların çoğunun kötü durumda olduğu için terk edilmiş olduğunu düşünmüştüm köyü ilk gördüğümde. Ama İlhan abi ve Kazım Hoca gidip adamla konuşmuşlardı. Olanları aklım almadı. İkimizin de konuşmadan kalmamız üzerine kadın bizi içeri davet etti. İçeri girdik. Alperen'e baktım, çocuğun yüzü bembeyaz kesilmişti. Bizi küçük iki tane mobilya olan bir odaya götürdü. Işığı yaktı, beyaz loş bir ışıktı. Bir şey içer misiniz çocuklar diye sordu. Nene biz bir şey almayalım da ben anlamadım bu olayı dedim. Alperen nene ben bir bardak su alabilir miyim dedi. Kadın su getirmeye gittiğinde Alperen'e yaklaştım. Kadının duymayacağı bir sesle fısıldadım. Oğlum bir şey alma buradan, ne olduğu belli değil dedim. Alperen su istedim, nan ne olacak diye söylendi. İçeri geldi nene, Alperen'e suyu uzattı. Alperen teşekkür etti, kekeleyerek suyu aldı. Tam içecekken birden bardağı geri çekti. Nenecim kusura bakma ama bu su çok kötü kokuyor dedi. Yaşlı kadın da biz kuyudan çekeriz suyu, kokusu öyledir, yapacağımız bir şey yok dedi. Gözümle içmemesini işaret etmeye çalıştım ama Alperen bana bakmadan suyu içti. Tadı da kötüymüş gibi yüzünü ekşitti. Ben e nene anlat bakalım bize nasıl bu köyde kimse yaşamıyor, biz ziyarete gidecektik dedim. Derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. O köyün asil ismi Karakadı Köyü'dür. İsmini dedesi kadı olan birinin yaptığı kötü şeylerden almıştır. Kendini kadı gibi görmüş ve ayrıca kadılığın köyü yönetmek olduğunu düşünerek tüm köyü kendi dediklerini yapmaya zorluyormuş. Biraz deliymiş zaten, halk ondan korkuyormuş, kimse köyden kovmaya cesaret edememiş onu. Gün geçtikçe insanların dediğini yapmaması sinirlendiriyormuş onu. Bir süre sonra üç harflilerden yardım almaya karar vermiş dedi. Cinlerden nasıl yardım almış? Dedim. Üç harfli. Üç harflilerden yardım almak için bir hoca bulmuş. Üfürükçü dediklerinizden. O kadar kötü şeyler yapmışlar ki, köy halkı köyü boşaltmaya başlamış dedi. Ben merak ederek sordum ne gibi kötü şeyler? Ben bunu sorunca yine derin bir iç çekti. Köyde her gün hayvanlar telef oluyormuş. Gece vakitleri, yatsı ezanından sonra garip varlıklar görünmeye başlamış. Köylüler de korkup köyü terk etmişler. Kimisi civar köylere gitmiş, kimisi şehre taşınmış. Ben de sordum tamam teyze de sen bunları nereden biliyorsun? Nene bir an duraksadı, yüzümüze ters ters baktı.
Bizi kovarcasına tamam hadi gidin uyuyacağım ben, yaşlı bir kadınım sonuçta dedi. Nene bir cevap verseydin dedim. Sen çok meraklısın ama yeterince soru cevapladım, çıkın artık buradan dedi. İstemeye istemeye kalkıp kapıya yöneldik. Evden çıkarken dikkatimi iki şey çekti. Birincisi evde hiç ayna yoktu. İkincisi kapının dibinde bir çift erkek ayakkabısı vardı. Evden resmen kovmuştu bizi. Evden çıktık, güneş doğmaya başlamıştı. Sabah olmuştu zaten, kadın ne uyumasından bahsediyordu. Bunun yalan olduğu barizdi zaten de. Alperen'e dikkat ettiğim iki ayrıntıyı söylemedim. Dediğim gibi ottan boktan korkan bir insandı. Gel hadi başka bir evin kapısını da çalalım dedim. Siktir git dedi. Alperen ne diyorsun sen dedim. Yakama yapıştı ve bağırır bir sesle siktir git lan buradan. Çıkın gidin lan evlerimizden. Hepinizin gırtlağına kadar kan doldururum, gidin lan hepiniz diye bağırdı. Kendimi geriye attım o korkuyla. Yere düştüm. Normalde her durumda sakin kalıp karar verebilen bir insanımdır ama hayatımdaki en zor kararlardan biriydi bu. Ne yapmam gerekiyordu? Alperen'in içtiği suda bir şey olabileceğini düşündüm. Ayağa kalktım, Alperen üzerime doğru geliyordu. Yapıştırdım sağlam bir tane. Yere yığıldı. Bir şey olmamış gibi ayağa kalktı, yüzünde anlamsızca bir ifade vardı. Birden zaman durdu sanki. Hani o filmlerde olur ya, zaman durur adam bir sonraki hamlesini düşünür sonra devam eder, hah tam o tarz bir şey oldu işte. Ben ne yapıyorum lan burada diye düşündüm. İşim neydi lan burada? Terk edilmiş boktan bir köyde neydi belirsiz bir şeyle karşı karşıya duruyordum. Sonra hissizleştiğimi hissettim, gözlerim kararıyordu. Yer mi yükseliyordu yoksa ben mi alçalıyordum? Bunu düşünürken zaten bayılıp kalmıştım. Gözlerimi açtığımda tanıdık bir yerde olduğumu hissettim. Beyaz bir ışık, kerpiç bir ev. Nenenin evi. Yerimde doğruldum, yattığım yer gıcırdadı. Nene koşarak geldi yanıma. İyi misin, diye sordu. Burada ne dönüyor anlat çabuk. Burası nasıl bir yer lan diye bağırdım. Tamam tamam dedi. Yine derin bir iç çekti. Nefesini ciğerlerine geri tıkayıp onu orada öldüresim geldi. Hani sana deli birinden bahsetmiştim ya, hani çok kötülük yapan, işte ben onun karısıyım dedi. O burada değil mi diye sordum. Hayır o diye lafa girdi. Bana yalan söyleme, dün çıkarken erkek ayakkabısı gördüm dedim. Bir kapı açılma sesi duyuldu. Beş saniye sonra içeri yetmiş yaşlarında uzun boylu siyah sakallı esmer bir adam girdi. Evet buradayım dedi. Mustafa ben. Evet zamanında çok kötülük yaptım, gözümü güç bürümüştü ama artık öyle değil. Ama insan geçmişini değiştiremiyor değil mi? Ben sana olduğu gibi anlatayım her şeyi. Evet köylüler bana itaat etmediği için Zafer Hoca diye birini çağırttım köye. Geldi affedersin her şeyi bok etti gitti. O günden sonra rahat bırakmadılar. Ben de köyden kaçtım, karımla buraya geldik. Sizi neden buradan göndermeye çalıştığımızı anlatayım mı dedi. Ben tabii buyur dedim. Burada on beş hane var ama hiç insan gördünüz mü bizden başka, diye söyledi. Alperen bana saldırmasa gidecektik başka eve, sahi Alperen'e ne oldu, diye sordum. Mustafa amca uyuyor. Burasını kimse bilmez, burası bir köy bile değil zaten, Biz köyden kaçınca buraya geldik, üç dört hane vardı, küçük bir yerleşim köyü gibiydi. Buraya yerleştik, yaklaşık iki hafta sonra sabah kalktığımızda bu evler yapılmıştı. O suyu ben hazırladım akşam buradan gidin diye, sen başka evlere girmeye karar verince bu olmak zorundaydı, kusura bakma dedi. Ben de anladım, peki biz nasıl döneceğiz şimdi bizimkilere dedim. Mustafa amca bize eşlik edeceğini söyledi. Yaklaşık bir saat sonra Alperen de kalktı. Havanın karardığını Alperen'in yanına giderken kapı aralığından hiç ışık girmediğinden fark ettim. Evde ayna ve pencere yoktu hiç, dışarı ile tamamen bağlarını kesmişlerdi. Onların haline üzüldüm, düşünsenize, yirmi dört saat evin içindesiniz, dışarı korkudan çıkamıyorsunuz ve bu her gün böyle. Hiç göremediğiniz, huyunu suyunu bilmediğiniz komşularınız var. Çok kötü bir şey. Yaklaşık on beş dakika sonra masa hazırdı, yemekte bir çeşit et yemeği ve kuru fasulye vardı. Ben dışarı çıkıyorsun galiba, yoksa bu yemekler nasıl gelecek diye sordum. Mustafa amcanın yüzü düştü, gündüzleri çok ihtiyaç olursa çıkıyorum ama yemekleri ben almaya gitmiyorum, bir şekilde bana geliyorlar dedi. Peki nasıl yaşıyorsunuz burada? Zor değil mi, gitsenize başka bir yere dedim. Mustafa amca bu bizim kaderimiz, ne yapalım oğlum? Aslında benim kaderim benim yüzümden Zerrin'de bunları yaşıyor dedi. Koskoca adam masada ağlamaya başladı, karısına ona doğru eğilmiş onu teselli eder gibi sarılmıştı, o da tutamamıştı kendini. Gözlerimde bir ıslaklık hissettiğim an kafama eğdim. Ağlamayı sevmezdim ama bu manzara karşısında cidden içim acımıştı. Karşımda koskoca insanlar birbirlerine sarılmış ağlıyorlardı ve en önemlisi çaresizlerdi. Yemekten sonra yataklara geçtik. Alperen ve ben bir odada, Zerrin teyzeyle Mustafa amca kendi odalarında kalacaklardı. Mustafa amca yatmadan yanımıza geldi, odamıza muska tarzı bir şey bıraktı. Gece hiçbir şey olmayacak korkmayın dedi ve gülümseyerek odadan ayrıldı. Alperen on dakika içinde uyudu, çocuk resmen korkudan gün boyu neredeyse hiç konuşmamıştı. Ben de düşüncelere daldım. Nedense Mustafa amcaya kanım çok ısınmıştı ama acaba dürüst müydü yoksa bu işin altında da bir şey var mıydı? İçimden bir ses cidden pişman olduğunu söylüyor ama beynim tetikte olmam gerektiğini söylüyordu. Gece uyudum, rüya bile görmeden sabah kalktım. Alperen kalkmış yatakta uzanıyordu. Günaydınlaştık ve kalkıp oturma odası olarak kullandıkları odaya gittik. Zerrin teyze günaydın dedi ama üzgün gibiydi. Mustafa amcanın nerede olduğunu sordum, odadadır gelir şimdi dedi. Mustafa amca geldi ama şok oldum. Mustafa amca hayırdır bu hal ne, ne oldu sana, dedim. Bir şey yok oğlum, yataktan düştüm de dedi. Yataktan düşünce gözünün altı şişti tabii dedim. Aksilik işte diye geçiştirdi. Bize verdiği muska onun muskasıydı, bu yüzden ona zarar verebilmişlerdi, muska bizde olduğu için, yani benim düşüncem buydu ve büyük ihtimalle haklıydım ama nasıl ve neden? Bu soruların cevaplarını bilmiyordum ama üstelemedim. Mustafa amca kahvaltınızı edin de yola çıkalım dedi. Kahvaltımızı ettik, Yumurtalı ekmek vardı kahvaltıda. Karnımın tamamen dolduğunu hissettim. Çok lezzetliydi çünkü yumurtalar günlüktü. Kahvaltıdan yarım saat sonra evden çıktık, yürümeye başladık. Alperen, ben ve Mustafa amca yaklaşık iki adım uzaklıktaydık birbirimizden. Korkudan olsa gerek, ayrılamıyorduk. Mustafa amca yolumuz çok uzak değil, yaklaşık iki saat sonra varmış oluruz ama siz bana hala niye oraya gittiğinizi anlatmadınız dedi. Ona buraya geziye geldiğimizi ve olanları tek tek anlattım. Bu sırada yolun yarım saati geçmişti bile. Sonra bir saatlik sessizlik oldu. Kimse konuşmak istemiyordu. Şahsen benim konuşmaya halim kalmamıştı. Bir süre sonra açıklık bir alana vardık. Geldik dedi. Ama ne kamptan eser vardı ne başka bir şeyden. Ama burada kimse yok, dedim. Mustafa amca işte şu ilerideki ev benim evimdi dedi. Eliyle İlhan abinin ve Kazım Hoca'nın ilk geldiğimizde biriyle konuştuğu evi gösterdi. Kafam iyice karıştı. Beraber evine gittik. Kapının yarısı kırıktı zaten. İttirerek açtı. İçerisi yıkık döküktü. Bana büyü yaptığı odayı göstereceğini söyledi. Odaya girdik, girer girmez yine aynı şey oldu. Vücudum hissizleşti, gözlerim karardı, yer yükseliyor gibi oldu ama ben alçalıyordum. Bu sefer ben yükselmiştim galiba. Odayı tepeden izliyordum. İçeride Mustafa abiye benzeyen biri vardı ama daha gençti, kırk yaşlarındaydı. Yanında kavuk gibi bir şey giymiş birisi duruyordu. Üç mumun ucunda oturuyorlardı. Hoca içinden bir şey okuyor gibi görünüyordu. Sonra sesini yükseltti, mumlar söndü. Okumayı kesti. Olmadı bir daha deneyeceğiz dedi. Tekrar mumları yaktı, bir şeyler okudu. Bu sefer Mustafa abiye benzeyen kişinin elini kesti, kanını mumların dibine akıttı. Mumların alevi birden kan kırmızısına döndü. Sonra birisiyle konuşmaya başladılar. Ritüel yaptıkları belliydi, filmlerdekine benziyordu. Dikkatimi kapının dibinde dikilen bir şey çekti. Siyah çarşaflıydı, kafasını aşağı eğdiği için yüzü gözükmüyordu. Sonra hoca konuşmayı bıraktı, mumları söndürmeye başlamıştı ki o şey kalkıp hocayı bıçakladı. Mustafa abiye benzeyen kişi ayağa kalktı, koşarak odadan çıktı. Gözlerimi açtığımda o gördüğüm odada uyandım. Alperen ve Mustafa amca yanımda oturmuş bir şey konuşuyorlardı. Uyandığımı görünce durdular. Mustafa amca gördün mü her şeyi, diye sordu. Sen miydin o adam, dedim. Mustafa amca evet, işte her şey böyle başladı. Böyle başımıza sardı o salak adam bunları. Tabi benim de suçum var dedi. Sonra odadan çıktık ama her yer karanlıktı. Arkamı döndüğümde bir evde yoktu. Birden kendimi Alperen'le beraber uçurumun kenarında gördüm. Ben daha ne olduğunu anlayamadan Alperen uçurumdan aşağı atladı. O anki şaşkınlıkla yaklaşık otuz saniye yerinde dondum kaldım, sonra uca yaklaştım ve baktığımda Alperen uçurumun dibinde yatıyordu, vücudu tam seçilemiyordu bile. Sonra bir güç beni ittirdi, hızlıca düşmeye başladım. Ben düştükçe her şey kararıyordu. Yüzümde kolonya hissettim. Gözlerimin dibini yakıyordu. Ağzımda girmişti biraz. Gözlerimin yana yana zar zor açtım.
Bütün geziye gelenler, Kazım Hoca ve İlhan abiyi gördüm. Kamp alanının ortasındaydık. Herkes etrafımda dikiliyordu. Endişeli görüyordum bir kişi hariç. Alperen yoktu. Daha ben kendime gelemeden otobüse bindirildim. Hızlı sürüyordu İlhan abi. Gözümü hastanede açtım. Başımda Kazım Hoca ve bir arkadaşım vardı. Kazım Hoca kendini daha iyi hissediyor musun diye sordu. Evet hocam da ne oldu, dedim. Kazım Hoca sabaha karşı senin çığlıklarınla uyandık hepimiz. Sesin geldiği yöne gidip baktığımızda seni ve Alperen'i gördük. Bir tepenin aşağısındaydınız, etrafındaki patikadan dolaşıp yanınıza geldik. Maalesef dedi yutkundu. Alperen, diye sordum. Kazım Hoca boynu kırılmış. Allah rahmet eylesin dedi. Yatağıma geri uzandım ve olanları düşündüm. Dediğim gibi ağlamayı sevmeyen bir insanım. Üç gün sonra taburcu oldum. Sadece kolum kırılmıştı. Eve döndük. Tabi üç gün boyunca geziye gelenler bizi beklememişti, dönmüşlerdi. Biz şehirler arası otobüste geri döndük. Dağın isminin niye giden gelmez olduğunu daha iyi anladım. Bir daha da gitmeyi düşünmüyorum, gelemeyecek insan ben olabilirim bir dahaki sefere.